Fazıl Say ile boşanan Ece Dağıstanlı'dan açıklama. Bize böyle bir son yazmam lazımdı. Dünyaca ünlü piyanist Fazıl Say ile Ece Dağıstanlı dün üç yıllık evliliklerini noktaladı. Fazıl Say'ın ardından Ece Dağıstan da sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Fazıl Say, çok üzgünüm. Eşim Ece ile evliliğimizi bugün sonlandırdık. Beykoz Adliye binasına el ele girdik, el ele çıktık. Ece ile hayatlarımızı, anılarımızı, tüm güzel hikayelerimizi, seslerimizi en iyi şekilde anacağım her zaman. Sevgi, aşk, emek, bağlılık ve şefkat dolu yedi yıllık bir sevgililik. Ben biliyorum, dostlarım da biliyor dedi. Ece Dağıstanlı, hikayenin içinde ilk görüşte aşk vardı. Yıllarca hayalini kurmak vardı. Uzun yıllar bekleyip denemek, yanılmak, yine denemek vardı. Dinlemek vardı, eğlenmek, ağlamak, saçmalamak vardı. Şaşırtmak vardı, öğretmen, öğrenmek vardı. El ele yürümeyi istemek, korumak, kıyamamak, saçını taramak vardı. Tam kızacakken gülmek vardı. Tüm anılarımızı cam kutularda saklamak vardı. Elimden gelenin daha iyisini becermeyi istemem vardı.